Kağıt ne için? Bu kumbarayı sevdiniz mi? Ha, anladım. Önce birkaç kalp çiziyorum. Sonra her şey yerine oturuyor. Ha, Nick çizmeye başladı. Sanırım ben de denemeliyim. Hadi bakalım. Ay! Bir tebeşir tozu yığınına dönüştü. Bu turu kesin kazanacağım. Şuraya birkaç çizgi daha. Ben de parmaklarımı kullanayım o zaman. Bunlar göz olacak. Bak, bu bir domuz. Vücudunu da unutmayayım. Neredeyse bitti. Nick'inki iyi. Ama renkli olunca tabii daha iyi. Tamam, şimdi kuyruğu da ekleyeyim. İşte. Hepsi bitti. Kazanan resme merhaba deyin. Ben benimkini kaldıramıyorum. Bakalım hele. İyi görünüyor. Çok fazla toz. Aa, Of ya Melanie. Pardon. Hmm, buldum. Ha, aha, evet. Ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Aha, evet. Geliyorum. O da kim? Mümkün olduğunca çabuk geldim. Çok güzelmiş. Selam. İşte ilham kaynağımız çocuklar. İşte budur. Ben doğrudan kağıda adını yazacağım. İşte. Ee, Nick? Evde kimse var mı? Ha bakalım. Ne çok pulu var. Buldum. Gönül gözümle bakarak çizeceğim. Ne karalama yapıyorsun Nick? Saçları uzun ve mavi. Kuyruğu da ne güzel. Çok iyi bir yüzücü.
Sanırım iyi oldu. Balık olduğu anlaşılıyor değil mi? Değiş tokuş için teşekkürler kardeşim. Aa! Bitti. Ne büyüleyici değil mi? İnanılmaz. Aa, hayır. Ona bunu gösteremem. Evet, bir balık. Yani daha iyilerini görmüştük. Evet, deniz kızları çok güzeldir.
Açıyı ayarladım. İyi görünüyor. Pekala, sanırım işim bitti. Şimdi Aslı'yla karşılaştıralım. Ee, bu hiç olmamış.
İşte orada, ona gizlice yaklaşayım. Buna bayılacak. Aa, o da ne? Amanın, çok fena. Çok zor bir gün geçiriyor olmalı. Ah, şuradaki ışıklara bak. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Bu kutu çerçeveyi alıyorum. Açmam gerekiyor. Şimdi bu küçük peri ışıklarını da alıyorum. Çerçevenin içini açarak yayıyorum ve bitti. Arkasını kapatayım. Vay canına, harika oldu. Büyük baba.
Kutu içinde ışık mı? Niye ki?
Gel büyük baba, sana açıklayayım. Resmini al ve camın üstüne koy.
Ha, anladım.
Vay canına, nasıl da parlıyor. Bu bir kopyalama kutusu oldu. Şimdi resmi tekrar yapabilirsin.
Pekala, tekrar deneme zamanı. Alttan görünen çizgilerin üstünden geçiyorum sadece. Vay canına, çok iyi oluyor. Çok da kolay. Son ayrıntıları da bitireyim. İşte bu kadarı yeterli. Sonunda başyapıt ortaya çıktı. Üstelik tek gereken bir çerçeve ve ışıklardı. Hediyen için teşekkürler.
Rica ederim. Ah sevgili resmim, en sevdiğim resmimsin. Ah büyük baba, dikkat et. Yine bir resmimi devirme. Gerçekten bu felaket olur artık. Ya ona sürtünseydi? Ay şuraya bak, ceketimin her yanı boya oldu. Tüh. Resmim. Ya! Oh, ne biçim bir kabustu. Bu olsaydı buna dayanamazdım. Aa, sanırım aklıma yine harika bir fikir geldi. İzninle büyük baba, şu bana lazım olacak. Pekala, şimdi bu saç spreyini alıyorum ve işe koyuluyorum. Resmimin üzerine bir katman sıkayım. Tamamını kaplasam yeterli olur. İşte kuruduğuna göre artık korunuyor. Bak, hiç boya çıkmıyor. Ah, nihayet büyük babamın sakarlıklarına karşı güvende.
Aa, evet haklısın. Ceketime hiçbir şey çıkmamış. Ah, neyse ki önceden akıl ettim. Resmim sapasağlam.
Ve sıra sonuncu renkte, yani morda. <laughs> Dikkat lütfen. Daha işimiz bitmedi. Demek şimdi gökkuşağı çiziyoruz. Oyun tekrar başlasın. Bunu unutmamam lazım. Hep kırmızıyla başlıyorlar. Bak, şimdiden gökkuşağına benzemeye başladı. Ben gazlı kalemleri pek tercih etmiyorum. Sen kendi işine bakar mısın? Hiçbir şey yaptığı yok. Hey, o bir popit mi? Bunlara bayılıyorum. Bu tam ihtiyacım olan şey. Çok harika değil mi? Ama ben bunu farklı bir şey için istiyorum. Her bir çizginin kendi rengi olacak. Buraya da birkaç çizgi. İşte çukurları da unutmamam lazım. Şimdi hızlıca döndürüyoruz. Böyle yapmak çok rahatlatıcı değil mi? Neredeyse bunun kadar rahatlatıcı. Öğretmenim, buraya bakar mısınız? Hey! Biz hazırız. Vay canına, bir sürü harika renk. Biraz amatörce ama... Peki. İşte bu farklı bir tarz.
Uzun geçen bir günün ardından oturup bir şeyler boyamak çok rahatlatıcıdır. Hey şuna bak, ne sevimli bir elma ağacı. Yeşille başlayalım. Vay Bella, ne güzel öyle taşırmadan da boyuyor. Oldu. Ama şuna bakar mısın? Elinize keçeli kalem bulaşması çok can sıkıcı bir şey değil mi? Of, belki ovalarsam geçer. Ya da kağıt havlu mu gerekiyor acaba? Hadi ama çıksanıza lekeler. Belki de biraz daha güçlü bir şeye ihtiyacım vardır. Koruyucu gereç mi? Gerçekten mi? Demek ki bu lekeleri iyice kazıyacağız. Hey, bu da mı işe yaramıyor? Pes ediyorum ya. Hayatımın sonuna kadar burada kalsın bu lekeler. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Bu sarı fosforlu kalem işe yarar bence. Vallahi şu an her şeyi denemeye hazırım. Ha! Kendi tenini sarıya boyuyor gibisin. Ve sarı mürekkep sayesinde tüm o koyu renkli lekeler gitti. Tamam, bu numaraları bildiğime göre artık boyama yapmaktan korkmama gerek kalmadı. Şimdi neyi boyasam? Şu sevimli ayıcık güzelmiş. Duvar boyamak basit gözükse de biraz zorlayıcı olabilir.
Hey, boya dikkat et. Ben az önce çıplak ayaklı bir kase boyaya mı bastım yoksa? Oo, ne yapacağım şimdi ben? Ee, sürekli telefonuna bakarsan olacağı bu Bella. Aa, ama şahane bir çözümüm var. Uzun bir maskeleme bantı al ve pantolonun üstüne yatay olarak yapıştır. Şimdi bir süngerle farklı renkten boyayı üstüne sür. İşin bitince bantı çıkar. Tasarıma daha fazla ya da farklı renklerde boya eklemeden önce daha fazla bant yapıştırmayı da unutma. Boyanın kurumasını bekle. Ay, şimdi işim bitmek üzere. Artık ayaklarımı uzatabilirim nihayet. Ah, ne güzel geldi ya. Ay Bella, alışverişe gidecek zamanı nereden buldun? Ama kıyafetlerini birer sanat eserine dönüştürmek varken ne diye alışverişe gidesin ki? Hatta şu boyayla neden yaratıcı bir şeyler yapmıyorsun ki? Önüne baksana Adam. Pardon. Bunu temizlemek sonsuza kadar sürecek. Bir paspas getireyim. Ee, dur bir bakayım şuna. Bunu şuradan çıkaracağım Adam. Temizlik gereçlerinden harika sanat aletleri olur. Özellikle de paspas başlıklarından. Nasıl bir sihir yarattığını izle. Üzerine boyayı şöyle yavaşça dök. Renk seçimi güzelmiş. Şimdi tuvali döndürürken ortasını kaldır. Döndürmeye devam et. Havalı görünüyor değil mi? Daha işimiz bitmedi. Bu siyah boya bayağı fazla. Ama tuvali yeterince hızlı çevirirsen işler iyice heyecanlı bir hale gelecek. Şu renk geçişlerine bak. Bunu ellerine yapamazdın. Daha sık temizlik günü olmalı. Plansız film gecesi harikadır. Önemli etkinlikleri engellemediği sürece. Anneme doğum günü hediyesi almayı tamamen unutmuşum. Ona kendim bir hediye hazırlayacağım. Anneler şöyle şeyleri sever değil mi? İyi misin Adam?
Pekala, bu işe yarar bence. Eh, niyetin iyi tabii. Ama gözlerim bayram etmedi. Ve burayı da batırmışsın. Hey, bu çok hoş. Dur, bir şey deneyeceğim. Unutulmaz bir doğum günü kartımı hazırlamak istiyorsun. Kağıdını yapıştır ve maket bıçağıyla pastel boyayı rendele. Ne kadar çok renk olursa o kadar iyi. Sonra bunları dağıtmak için parmaklarını kullan. Renkleri yavaş yavaş karıştır. Diğer yarıya geçme zamanı. Ve daha eğlenceli bir etki için biraz farklı bir şekil ver. Tekrar karıştırma zamanı. Bölümleri birbirine karıştırmayı unutma. Vay canına. Şimdi çizgileri biraz belirginleştirelim. Güzel. Bir gezegen çizmek için bir şablon kullan. Beyazla sadece havalı şekiller çizilmez. Aynı zamanda yıldızlar da yapılır. İyice yedirmeyi unutma. Bu galaksiler arası bir başyapıt. Benim kart bunun yanında bayağı sönük kaldı. Hey anne! Tamam, bu seferkine hazır mısınız? Ah, biraz zürafa görelim. Nasıl yapacağım? Ah, bu çocuk oyuncağım. Uykumda bile yapabilirim. Buldum. Kafasıyla başlayalım. Biraz daha çizgi eklesem. Buldum. Ama önce bir şeyler atıştırayım. Çok ferahlatıcı. Alışveriş merkezi kocamandı. Ama ihtiyacım olan ilhamı buldum. Önce şu dört sayıyı çiz. Şu sevimli şeye bak. Ve bir de kuğu. Güzel bir kelebek. Son olarak bir balık. Şimdi hepsini renklendirme vakti. Çok sevimli değil mi? Ve bu kuğu çok zarif. Suyu unutma. Pembe bir kelebek mi yapsak? Harika. Asıl olay detaylarda. Şimdi de balığa geçelim.
Pekala, süre bitti kızlar. Ben dört tane hayvan çizdim. Zürafa dahil tabii. Harikasın Madison. Annie, bir dakika daha lütfen. Yeterince hızlı çizemiyorum. Bitti. Bu ilginç olmuş. Zürafa bu durumdan memnun değil. Pekala kızlar, hadi bakalım. Şimdi sizin sıranız. El mi çiziyoruz? İlginç. Hmm, bir fikrim var. Şuna bak. Aa! Ne oldu? Aa, biraz elektrik çarptı da. Bu şey elimin gölgesi mi? Aklıma muhteşem bir fikir geldi. Evet, böyle daha iyi. Ve artık ışığımız var millet. Hadi bakalım. Önce elini kağıda koy. Sonra da elini sevimli bir kuşa çevir. Beyaz pastel boyayla boya. Kanadını daha boyama. Tamam, şimdi olur. Minik ayaklarını da unutma. Bunu nasıl çizeceğimi bilmiyorum. Ne? Bu çok saçma görünüyor. Başka bir şey. Bulamıyorum işte. Hah, işte buldum. Oo, biraz fazla oldu galiba. Bir de bunu deneyelim. Elini bu şekilde tut. Sonra da tatlı bir köpeğe çevir. Artık el gibi görünmüyor değil mi? Kocaman diline baksana. Sonra da kahverengi tüylerini boya. Süre doldu. Şu sanat eserlerine bakın. Onlar eliniz miydi? İnanılmaz. Kuşun muhteşem görünüyor. Gerçekten harika. Mükemmel. Kazananı nasıl seçeceğim? İkisi de çok iyi. İki şampiyon için iki jüri. O zaman bu turu ikimiz de mi kazandık?
İşte bir sonraki meydan okuma geliyor. Kusursuz bir pembe donat. Çantada keklik. Hayır, bu kötüydü. Baştan başlasam iyi olur. Of, çember çizmek çok zor. Çember çizmek için bu boya kapağını kullanacağım. Pekala, bu boyut oh, asla olmaz. Bu çok küçük. Bir saniye, ne yapacağımı buldum. Yumruğumun şeklini çıkaracağım. Oh, bunu niye düşündüm ki? Bu çember değil ki. Hey, ama başım yuvarlak. Bu kesinlikle işe yarayacak. Vay canına, ben milimetrik kağıt kullanacağım. Doğru şekilde çizersem kareleri daireye dönüştürmek mümkün olur. Hamur için kahverengiyi kullanacağım. Şimdi sıra pembe kremada. Derinlik katmak için birden fazla ton kullanacağım. Ama üzerindeki küçük şekerleri yer bırakmalıyım. Oldu, harika görünüyor. Aa, sürenin dolduğunu söylüyor. Aa, en azından çember çizebildim değil mi? Gibi. Yeti, işte benim donatım. Evet, beğendi, beğeneceğini biliyordum. Vay canına, bir donatım oldu. Oh, nefis kokuyor ve tadı da çok güzel. Belki başka birinin kafasını kullansaydım yapabilirdim. Acaba bu sefer ne var? Evet, pizza, harika. Bu çok kolay olsa gerek. Sadece güzel bir örnek fotoğraf bulmam gerekiyor. Bu harika. Şeklini çıkaracağım. Pekala, pizzayı bu keçeli kalemle çizmem gerek. Sanırım anladım. Hadi bakalım. P I Z Z A. Hmm, sanırım başka bir şeye daha ihtiyacım olacak. Aa, peki. Ya böyle bir şey yapsam nasıl olur? Buradaki ve şuradaki harfleri birleştireceğim. Şimdi sıra üstündeki malzemelere geldi. Boyama zamanı. Umarım bunu kazanırım. Çok açım. Peyniri de sarıya boyayayım. Şimdi sucuklar. Ah, süre doldu. Yeti değerlendirmek istiyor. Of, olamaz. Daha yeni başlamışım gibi geliyor. İşte benimki böyle ama bitmedi. İşte benimki Yeti. Umarım hoşuna gider.
Yaşasın, bu turu kazandım. İşte pizzam. Vay canına, hem de kocaman. Bunu ortasından katlamalıyım. Vay canına, bu çok güzel görünüyor. Hadi bakalım. Vay canına Thomas, bu çok etkileyici.
Acaba sırada ne var? İkinci meydan okuma sevginin resmi. Harika olacak, ben hazırım. Üç kalemi aynı anda kullanacağım. Üçünü de aldım. Aynı anda üç çizgi çizeceğim. Şimdi kurşun kalemle üst kısma gölge yapıyorum. Ve yine pamuklu çubukla dağıtıyorum. Ah evet, harika görünüyor. Hmm, kalp nasıl çizilirdi? Aa, buldum. Yok, bu işe yaramaz. Belki de yok, o da olmaz. Bir dakika, yardım isteyeceğim. İyi ki yardım düğmesini yanımda taşıyorum. Basayım da yardımı bekleyeyim. Evet, o bunu halleder. Selam havalı sanatçı. Lütfen meydan okumam için resim yap. Bir kalp çizmemiz gerekiyor. Ha evet, anladım. Kolay görünüyor. Kalp sevgi demek. İngilizce sevgi yani love yazıyoruz. Şimdi şuraya bir daire, buraya da bir tane. Şimdi bunu bir başyapıta dönüştüreceğiz. Her harf bir el olacak. Kolları unutmayalım. Şimdi tekerlek çizer gibi dairenin içine çizgiler çizelim. Ve tabii vücutları da çiziyoruz. Resmi iyice güzelleştirmek için saçları da ekleyelim. Giysilerin kalanını da unutmayalım. Etekleri mesela. Ve de bacakları. Şimdi giysileri süsleyelim. İşte bu kadar sevgi kağıdın üstünde. Vay canına. Aa, bravo, bravo. Çok teşekkürler. Rica ederim. Artık işime dönmeliyim. Ne? Ama bu haksızlık. Eninin resmi harika oldu. Benimkini güzelleştirmek için sanırım ben de yardım almalıyım. Ah, acaba bana kim gelecek? Aman tanrım, bu inanılmaz. Yardıma Billie Eilish geldi. Evet, benim. Selam. Ah! En büyük hayranım benim. Peki, <laughs> çok hoş, yardım edeyim. O gerçekten Billie Eilish mi? Olamaz. Bu o, gerçekten o. Al bakalım, gittim. O gerçekten Billie Eilish olduğuna inanamıyorum. Ben de. Müthiş. Hadi çalışmalarımızı gösterelim. Bir dakika, bütün yaptığı bana imzasını vermek mi? Bu harika. En güzel sanat eseri. Oh, Billie Eilish. Aa, aldın Madison. Oh, çok güzel bir sevgi konsepti Annie.
Ah, bu çok heyecan verici. Tek boynuzlu bir at. Hmm, bu biraz zor olabilir. Kalemleri kullanacağım. Bilmiyorum, çok seçenek var. Boya mı? Yoksa kalem mi? Kalemler. Bence bu doğru seçim. Tamam, başlıyorum. Tüh, kalemim kaydı. Affedersin. Aa, kaydı mı? Tamam. Çocuk gibisin. Çizimini geliştirmene yardım edeyim. Sakın bunu bir daha yapma. Seni uyardım, iyileştirdim. Aa, bir yeri unutmuşsun. Renklendirmene yardım edeyim. Ee, bu çok saçma. Al sana. Yeter, kes şunu. Bunu bütün gün yapabilirdik. Bir kağıt daha al. İyi, sana arkamı döneceğim. En güzel tek boynuzlu atı ben çizeceğim. Buldum. U, N, I, C, O, R, N. Şimdi bunları birleştirmeliyim. Güzel bir saç modeli yapalım. Bacakları unutmamalıyım. Şimdi tek yapmam gereken boyamak. Pembe buna çok uygun bir renk. Bence bu kazanacak. Keşke gerçek bir tek boynuzlu at olsaydı. Geriye sadece kuyruğu kaldı. Bitti. Kolay oldu. Tada! Aa, hayır. İşte benim çizimim. Bu iyi. Aferin. Bu roundu kim kazandı acaba? Haha! Ah, çok şaşırdım. Evet. Ödül ne? Lütfen bir tek boynuzlu at olsun. Bu da idare eder. Bu olmaz. Çok küçük. Bakalım. Haha, çok lezzetli görünüyor. Şöyle küçük bir parça alsam farkına varmaz. İşte ihtiyacım olan bu. Geri çekil, ortalık fena batacak. Aa, bunu kapmış olamazsın. Özür dilerim, kaydım ve pastaya düştüm. Sana biraz ayırdım. İnanılmazsın.